Selam herkese. Bugün Bonn'dayız. Bonn'da bulunduğumuz yer e, kiraz ağaçları, çiçeklerin olduğu yere geldik. Burası turistik bir yer Bonn'da ve e, Nisan ayında, her sene Nisan ayında böyle arkamızda gördüğünüz gibi kiraz ağaçları çiçek açıyor. Dışarıda olan insanlar da geliyor turistik amaçlı olduğu için.
Bizim gibi mesela.
Bizim gibi aynen. Biz hemen hemen bir kırk kilometreden fazla gelmiş miyizdir?
<laughs> Tabii geldik.
Bir kırk kilometreyi belki biraz geçmiştir gelmek için. Biz birkaç kez daha gelmiştik buraya ama daha henüz çiçekler açmamıştı. Hazır dedik şimdi çiçekler açmışken bari fırsatı değerlendirelim hemen deyip. Şimdi böyle bir çiçeklerin altında bir seyir yapalım, bir resim çekelim.
Hadi bakalım neler var neler yok içeride. Nasılmış çiçekler, bir doğa manzarası.
Bir doğa manzarasını bakalım nasılmış bu doğa manzarası.
Or Hadi görüşürüz şimdilik.
Hadi gelin.
Hadi gelin bakalım.
Ama maskemizi takıyoruz. Sadece şu an konuştuğumuz için ben bir maskeyi çıkarttım. Ozan'la tabii. Delfin hala maskeyle. Maskemizi takıyoruz, tura devam ediyoruz. Hadi görüşürüz.
Doğa güzelliği bir harika değil mi? Allah aşkına bakar mısınız çiçeklerin güzelliğine? Pembe araba, pembe pembe çiçekler.
Burada sıraya geçelim mi? Fotoğraf çekeceğim mi?
Yok canım.
O zaman devam edelim.
Gerçekten millet resim çekmek için sıraya girmiş vaziyette. Neden? Çünkü o alana çıkacaklar ki güzel resim yapılsınlar. Bence süper olur aslında, biliyor musun?
Şuranın resmi çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Geldik, gördük, gidiyoruz.
Evet, geldik ve şimdi dönüyoruz. Yani gerçekten e, çok güzel bir manzara, çok güzel bir alan. Sadece trafik yoğunluğun olması belki biraz rahatsız edici.
Değil mi? İnsan kalabalığı da çok.
Evet. İnsan kalabalığı, hadi tamam turistik olduğu için, özelliği olduğu için, bu doğa güzelliğini kaçırmak istemedikleri için tabii ki insan kalabalıklığı evet normal. Yani insan trafiği zaten var, bir de ekstra araba trafiğinin olması hepten böyle güzel görünmüyor.
E böyle güzel videolar olmuyor, güzel fotoğraflar çıkmıyor işte.
Evet, hoş olmuyor. Hani olabildiği kadar işte biz de geldik, küçük bir görüntü almaya çalıştık sizler için.
Umarım beğenirsiniz bu güzelliği. Bizler çok beğendik. Valla her Nisan ayında mutlaka geliriz ama bir dahakine geldiğimizde yerlere dökülmüş anına denk getirelim.
İnşallah işte o ne zaman denk gelirse.
Öyle. Bir de drone'la yukarıdan çekilmesi çok güzel olur. Size bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Sağlıkla kalın, mutlu kalın, maskelerimizi takalım.
Maskelerinizi takın.
<laughs>
Biz maskelerimizi takmaya devam ediyoruz şimdi. Hadi hoşça kalın.